Herkese merhaba. Matematik yolculuğumuzun bugünkü durağında kesir, birim kesir ve birim kesirleri sayı doğrusunda gösterme var. Tabii ki önce kesirleri hatırlamakla başlamamız lazım. Bir bütünün eş parçalarından birini veya birkaçını gösteren sayıya biz kesir diyorduk. Daha önce öğrendik bunu. Hatırla, kesirler pay, payda ve kesir çizgisinden oluşur diye öğrenmiştik. Şimdi yeni konumuzla ilgili bilgiye geçiyorum. Bir bütünün eş parçalarından birini gösteren kesre birim kesir diyeceğiz. Yani birim kesirlerin payı 1 olacak. Evet, örneğimizi görüyorsun, bir şekil verilmiş ve diyor ki yandaki şeklin belirttiği kesri ve birim kesri bulalım diyor bize. Şimdi olaylar çok basit. Önce şunu belirten kesri yazacağız. Bütün kaç eşit parçaya bölünmüş? Dikkatli bak. 4 eşit parçaya bölünmüş. Bu demek oluyor ki benim paydam 4. Payda daima bütünün kaç eşit parçaya bölündüğünü söyler bana. Fısıldar kulağıma. Unutma. Kaç tanesi boyanmış maviye? 3. Onu da nereye yazıyorsun? Pay kısmına. Peki ben bu kesri nasıl okuyacağım? Bak, bu kesri ben şöyle okuyacağım. 3 bölü 4. Kısaca yazıyorum. Veya iki okunuş vardı. 4'te kısaca 3 diye okunur diyorum. Bu bilgileri unutmaman için tekrar hatırlatmak gereği duyuyorum. Şimdi ben belirttiği kesri yazdım. 3 bölü 4 değil mi? 3 bölü 4, onu da renk değiştirelim. 3 bölü 4 kesrinin birim kesrini yazıyorum. Dikkat et. Evet, 3 bölü 4 kesrinin birim kesri payı ne olacaktı? 1. Payda tabii ki de şekil 4'e bölünmüş değil mi? 3 bölü 4'te payda 4. Payda değişmiyor. Sadece pay ne oluyor? 1 oluyor. O zaman diyorum ki 3 bölü 4 kesrinin birim kesri 1 bölü 4'tür. Hadi bir bilgi daha söyleyelim. Yine kalemimi değiştireyim. 3 bölü 4 kesri içinde de diyebilirsin. Aynı şekilde düşünebilirsin. 3 tane 1 bölü 4 birim kesirden oluşmuştur.
Çok basit. Kaç tane dedik? 3 tane, dikkat ettin mi? Bak 3 tane dedik. Şuraya dikkat ettin mi? Evet, 3 bölü 4 kesri 3 tane 1 bölü 4 birim kesrinden oluşmuştur. Şöyle de düşünebilirsin. Başta söyledim ya. 3 bölü 4 kesrinin içinde tam 3 tane birim kesri, yani 1 bölü 4 vardır diyebilirsin. Evet, bu bilgiden sonra ve de bu örnekten sonra yeni örneğimizi bak takır takır nasıl çözüyoruz. Aşağıda verilen kesirlerin birim kesirlerini yazalım mı demiş. Demiş mi? Vallahi iyi demiş. Çünkü çok basit. Kesire bak, 4 bölü 5. Ne olacak o zaman birim kesir payı 1. Payda hiç değişmez demiştim. 1 bölü 5. Evet, 4 tane 1 bölü 5 var ki olmuş ki 4 bölü 5 oluşmuş. 2 bölü 7'de bak 2 tane 1 bölü 7 birim kesri bu. 3 bölü 15'te tam 3 tane 1 bölü 15. Birim kesirleri yazıyorum. 2 tam 6 bölü 9'daki adedi söyleyebilmen için az önceki gibi bunu bileşiğe çevirmen lazım. O yüzden bunu sadece birim kesrini yazalım. Uzatmayalım, kafanız karışmasın. Bak payda hiç değişmiyor, dikkat ettin mi? Sadece pay 1 oluyor. 3 bölü 4'te az önce de yazmıştık. Değil mi? Örneğimiz böyleydi. 1 bölü 4. 1 tam 2 bölü 9'da 1 bölü 9. Devam. 8 bölü 18'de 1 bölü 18. Ve de son örnek 25 bölü 39'da 1 bölü 39. İşte bu kadar. Evet, ekrandaki şu bilgiye çok dikkat etmeni istiyorum. Çünkü birim kesirleri sıralarken, yani büyükten küçüğe veya küçükten büyüğe yazarken şu bilgiyi kullanacağız. Bu bilgi için size akılda kalıcı bir günlük hayattan örnek de vereceğim. İnşallah aklınızda tutacaksınız. Aslında çok basit ama ezberlersen zor. Ezber matematikte çok işe yaramaz. Dikkatini lütfen buraya ver. Örneği çok iyi anlamaya çalış. Birazdan vereceğim. Birim kesirlerde payda büyüdükçe, payda neresiydi unutma. Payda büyüdükçe, yani alttaki sayı büyüdükçe bütünün bölündüğü parça sayısı artar. Bu nedenle paydası büyük olan birim kesir daha küçüktür. Aslında çok çok karışıkmış gibi görünen çok basit bir şey bu. Bak şimdi ben iki tane birim kesir yazıyorum ve günlük hayattan bir örnekle anlatacağım. Bir tanesi 1 bölü 25, diğeri de 1 bölü 10.
Burada bakın paylar ikisi de 1, birim kesir olduğu için. Paydalar farklı. Şimdi kimin küçük kimin büyük olduğunu yukarıdaki cümleyi anladıysan zaten görüyorsun. 1 bölü 10 daha büyük. Ama neden böyle? Ya da günlük hayattan bir örnekle bunu nasıl kafada tutabiliriz? Yukarıdaki cümleyi de ezberlemeden. Şimdi o 25 ve 10 sayıları bir doğum gününe katılan kişi sayısı olsa. İyi düşün. Bir doğum gününe gittin ve pastayı çok seviyorsun. <laughs> Benim gibi pastayı çok seviyorsun. 10 kişi mi olsa doğum gününde daha büyük bir dilim yersin. 25 kişi mi olsa? Cevap çok basit. 10 kişi olursa sana düşecek dilim daha büyük olur. Niye? 25 kişiye çıkarsa sayı, o evin annesi pastayı yetiştirmek için herkese eşit bölüp yedirebilmek için daha ince dilimlere böler ve sana böylelikle daha ince dilim düşer. O yüzden ben eğer doğum gününde 10 kişi varsa daha büyük bir dilim pasta yerim. Eğer bu örneği aklında tutabilirsen hiçbir zaman kafan karışmayacak. Evet, aşağıda verilen birim kesirleri karşılaştırarak küçüktür ve büyüktür sembollerinden uygun olanı yazalım diyor soru. Hadi az önce söylediğimiz doğum günü örneğini düşünelim. Bilmiyorum, doğum günü örneği bence işe yarar. 1 bölü 2 mi 1 bölü 8 mi? Kimi tercih edersin daha fazla pasta yemek için? Tabii ki de. Ben de aynı şeyi düşünmüştüm, değil mi? 2 kişi gelmesini tercih ederim. Peki aşağıdakinde? Bak, 4 kişi gelse daha büyük yerim. Peki aşağıdakinde? Aynen. Çok basit. 1 bölü 42 mi? 1 bölü 54 mü? Tabii ki de 42 kişi az değil ama hadi 42'yi tercih edelim. 1 bölü 12 mi? 1 bölü 77 mi? 77 kişi mi? Allah korusun. Öyle doğum günü mü olur ya? Pasta kalmadı. Kimse yiyemedi. Evet, 1 bölü 100 mü? 1 bölü 200 mü? Bu nasıl doğum günü partileri ya böyle? Çok çok kalabalık oldu. Evet, 1 bölü 100'ü ama tercih ederim. Madem tercih edeceğim, en iyisi 1 bölü 100 olsun. Yani 100 kişi katılsın derim. Daha büyük pasta dilimi yemek için. 1 bölü 12 mi? 1 bölü 15 mi? Tabii ki de. 1 bölü 36 mı? 1 bölü 28 mi? Çok zevkli değil mi anladıktan sonra? Çok kolay. 1 bölü 70 mi? 1 bölü 60 mı? Ben olsam vallahi 60 kişiyi tercih ederim. Daha büyük pasta dilimi yemek için tabii ki de.
Evet, bak her konuya, her soruya bir şey bulmaya çalışıyoruz akılda kalıcı. Sen bu örneği kafada tutmayı başarırsan ekrandaki gibi örnekleri çok rahat çözeceksin. Evet, bakalım yeni örneğimiz ne diyor? Aşağıda verilen birim kesirleri sayı doğrusunda gösterelim diyor. Bu da çok basit bir konu. Çok kolay bir konu ama dikkat etmen gereken bir konu. Neye dikkat edeceğini tek tek söyleyeceğim. Şimdi 1 bölü 7'yi gösteriyoruz. 1 bölü 7 basit bir kesir olduğu için bir kere 0 ile 1 arasında yer alıyor. O yüzden sayı doğrusunda ben 0 ile 1 arasını gösterdim. Bak bu sayı doğrusunda 2 de var, 3 de var. Değil mi sağ tarafa doğru? Ama yazmadım. Çünkü yazmama gerek yok. Orayı kullanmayacağım. Ok zaten sonsuza gittiğini söylüyor bana sayıları. O yeterli. Şimdi bak ben 0 ile 1 arasını kaç eşit parçaya böleceğimi buradan anlıyorum. Yani paydadan. Bana diyor ki 7 eşit parçaya böl. Hadi 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. parçayı oluşturdum. Ben kaçıncı parçadayım? 0'a koy kalemini. Birinci parçadayım. O zaman bak burası 1 bölü 7. Bu kadar. Bu kadar basit. İndim aşağıya paydaya bak. Kaça böleceğim 0 ile 1 arasını? 12 parçaya. Hazır mısın? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Çubukları saymıyorum. Çubukları saymıyoruz çocuklar. Çubukları sayarsanız hata yaparsınız. Oluşan parçaları saymanız lazım. Toplam 12 parça olması lazım elimde. Çubukları saymıyoruz. Lütfen buna dikkat edin. Koy kalemini sıfıra. Birinci parçadayım. Yani 12'de 1'deyim. 12 eşit parçada 1 burası. Evet, parçaları tek tek say benim gibi bu pembeyle çizdiğim gibi 12 adet olduğunu göreceksin. Kaça böleceğim? Evet, 0 ile 1 arasını 9 eşit parçaya. Bak bu çizgiyle bir parça oluştu, görüyor musun? İkinci parça, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci. Bu 8 ve 9. Son çubukla 8 ve 9. parçayı oluşturdum. Ama bana zaten ne lazım? Evet, birinci parça yani 9 eşit parçada 1. Yani 1 bölü 9 lazım. İşte bu kadar basit. Evet bak bir problem, bir soru, bir örnek, ne dersen adına karşımızda görüyorsun. Hadi gel beraber bir bakalım ne istiyor bizden. Dikkatli okuyalım. 1 bölü 8 büyükmüş 1 bölü A'dan, o da büyükmüş 1 bölü 11'den. Görüyor musun? Öyle verilmiş. Şeklinde verilen sıralamaya göre A yerine yazılabilecek doğal sayıların çarpımı kaçtır? Şimdi bak, bir büyükten küçüğe dizilim var, görüyor musun? Ben o dizilimi diyorum gel aşağıya bir senle beraber sayılarla yapalım mı? Şöyle olması gerekmiyor mu? Araya girecek bak 1 bölü 9 olması gerekmiyor mu? Araya 1 bölü 10 girmesi gerekmiyor mu? Evet, çünkü 1 bölü 11 ile 1 bölü 8 arasını istemiş değil mi benden? Görebiliyor musun? Şurayı bir boyamak istiyorum bak şurayı. Araya girdirdim ben bunları. Yani büyükten küçüğe sıralarken onları da yazdım. Yukarıda yazmamışlar ya. Ben yazdım. Bu yazdıklarım aynı zamanda bana bak şu A'yı, bu da A'yı vermedi mi? Evet, 1 bölü A değil miydi bak yukarıda? A yerine gelebilecek doğal sayıları sanki buldum. Vallahi buldum. A yerine ne gelebilirmiş? 9 veya 10 gelebilirmiş. Soru mu bitti sanki? Sanki soru bitti. Çünkü A yerine yazılabilecek doğal sayıların ki bulduk biz çarpımını sormuyor mu? Evet. 9 ile 10 gelecekse çarpımları da. Vallahi soru bitti. Çok basitmiş. Ne istediğini anlıyorsak sorular aslında çok basit. Dikkatli okumamız, verilenlere çok dikkat etmemiz, tabii konuyu da biraz bilmemiz gerekli. Değil mi? Büyükten küçüğe sıralamayı da birim kesirlerde anlamış olmamız gerekli. Evet, bu konu zor bir konu değil. Çocuklar, kolay bir konu. Tekrar ederek yapabileceğiniz bir konu. Bol bol soru çözdüğünüzde çok iyi anlayacağınız bir konu. O yüzden size bol pratik, bol soru çözümü öneriyorum. Evet, bu örneğimizle birlikte bugünkü yolculuğumuz sona erdi. Bir sonraki durakta yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.